Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bu videoda benden aslında çok fazla istediğiniz bir konuya değineceğiz. Soru defteri hazırlamak. Gerçekten benim derece yapmamda en büyük etkenlerden biri de bu soru defterlerini tutmam olmuştu. Ben de sizlere soru defterleri nasıl hazırlanır, tekrarları nasıl yaparız, soruları nasıl seçmeliyiz ve daha birçok sorunuzun da cevabını bulabileceğiniz bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle aranızda belki duymayanlar vardır. Soru defteri nedir? Birazcık bundan bahsedelim istiyorum. Soru defterine özellikle çözdüğünüz kaynaklarda veya denemelerde yapamadığınız, yanlış yaptığınız veya beğendiğiniz soruları kesip saklamak için oluşturduğumuz bir defter aslında. Ayrıca bunu sadece bu şekilde defter olarak değil, e, telefonunuzdan fotoğraflarını çekerek galerinizde de biriktirebilirsiniz. Dosyaların içinde biriktirebilirsiniz. Yani aslında temel gayemiz bu beğendiğimiz soruları saklamak olacak ve tekrardan onlara dönüp bakabilelim. Fakat bu beğendiğimiz soruları neye göre seçmeliyiz, neye göre sınıflandırmalıyız? Öncelikle arkadaşlar bunu anlamanın en iyi yolu tabii ki de Ö S Y M'ye yakınlığını ölçmek olacak. Fakat elimizde nesnel, somut bir ölçek olmadığı için ben size kesinlikle şunu tavsiye ederim. Bu tarz soru defterlerinizi tutmaya başlamadan önce lütfen Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavları çözün. Bunları bazı arkadaşlarımız sınava yakın diye bekletmek istiyorlar. Ben bu e, Ö S Y M'nin yapmış olduğu denemeleri galiba üç veya dört kere çözmüştüm. Yani Ö S Y M'nin soruları ele alış biçimlerini, bir konuya hangi soru tarzıyla yaklaştığını anlamak için mutlaka Ö S Y M'nin sorularını çözmeniz gerek. Bu soru defterini oluştururken de verim almak istiyorsanız mutlaka Ö S Y M'nin sorularını çözmelisiniz. Buna göre sorularınızı seçebilirsiniz. Bu yüzden yılın başında, on beş tatilde ve sınavdan önce en az üç kere bile o denemeleri çözmenizi öneririm. Bu şekilde soru defterine daha başlamadan çok büyük bir verim alacağız. Artık soruları çözerken bile neyin Ö S Y M'ye yakın, neyin uzak olduğunu kendiniz anlayabileceksiniz. İkinci olarak dediğim gibi ben defter tuttum. Fakat e, telefonunuza biriktirebilirsiniz. Daha teknoloji sevenleriniz varsa veya defter bir tık uğraştırıcı olabilir. Bu yüzden dosyalarda direkt biriktirebilirsiniz. Fakat ben birkaçını denemiştim ve bunlar arasında en verim aldığım defter olmuştu. Özellikle fen derslerinde benim soru defterleri çok işime yaradı. Fakat ben fen derslerinde ayrı ayrı fizik, kimya, biyoloji defterleri tutmayı biraz mantıksız bulmuştum. Çünkü yanınıza götürmek istediğiniz zaman üç ayrı defteri taşımak bana zor geliyordu. Ben bu yüzden gayet her yerde bulabileceğiniz ayrı ayrı bölümleri olan üç artı bir defterlerden almıştım. Bu defterin de sayfa sayısı bu arada yüz yirmi yaprak. Yine de detaylarını vererek anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi derece yapmamda en yakın arkadaşlarımdan biriydi. Soruları nasıl biriktireceğiz? Bunları nasıl en kalıcı şekilde daha sadece deftere yapıştırırken bile aslında konuyu oturtacağız kafamızda, bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle bir soruyu siz saklamaya karar verdiniz diyelim ki. O soruyu ben mavi fosforlu kalemle yuvarlak içine alırdım. Ardından e, o test kitabındaki bütün sorular bitene kadar o soruya hiç dokunmazdım. En sonunda testi çözmem bittiği zaman tekrardan o soruya dönerdim. Aslında bir nevi turlama tekniği yapıyordum diyebiliriz. Kendime evde soru çözerken bile. O soruya döndükten sonra eğer hala o soruyu çözemiyorsam tamam, artık onu kesebilirim ve defterime gitme yolunda ilk adımı atmış oluruz. Dediğim gibi direkt defterime yapıştırmazdım. Zaten o soruyu ilk başta gördüğünüzde uğraşıyorsunuz. Turlama tekniği gibi geri döndüğünüzde uğraşıyorsunuz. Keserken tekrar görüyorsunuz. Ardından ben onu masama koyardım. Yani kendi gözümün görebileceği şekilde. Böyle her gün mesela on soru diyelim birikti. on tane soruyu yan yana yapıştırırdım. Tabii ki de bunun yanına çözümlerini de yazmış olurdum. Özellikle de ben çözümlü kitaplar kullanmaya bu bakımdan dikkat ederdim. Ertesi gün tekrar çözmeyi denerdim. Eğer o soruyu çözebildiysem direkt soru defterime gelmeden vedalaşabilirdim. Fakat eğer o soruyu çözemediysem soru defterime girme zamanı gelmiş demek oluyor. Defterimde ilgili kısma ben o soruyu böylece yapıştırıyordum. Ve dediğim gibi ertesi gün o soruyu çözmeye denediğiniz tekrar çözümüne bakıyorsunuz. Yapıştırırken tekrar bakıyorsunuz. Bu bakımdan dört kere en az o konuyu tekrar etmiş oluyordum. Ayrıca şöyle sorular da var. Böyle konularına göre soruları biriktirmeye ayırdın mı diye. Ben öyle ayırmamıştım arkadaşlar. Çünkü artık bir yerden sonra o kadar detaya girmek de dikkat dağıtıcı bir unsur oluşturuyor. Her şeyin dengede olanı en güzelidir. Bu bakımdan tabii ki de fizik, kimya, biyoloji diye ayıracağız. Ee, yine bir düzenimizin olması gerekir. Fakat ben artık o konu konu ayırmayı çok fazla detay olduğunu düşünüyorum. O detayda boğularak da asıl odaklanmamız gereken yerden sapabiliriz. Bu yüzden şimdi zaten defterimi içini size gezdireceğim nasıl yaptığımı. Ee, benim defterime tutma şeklim böyleydi. Şimdi de defterimin içine birazcık bakalım, sizi e, sayfalarında gezdireyim. Göstereyim, gördüğünüz gibi A dört, yüz yirmi sayfa, üç artı bir. Çizgili kısmını biyolojiye ayırmıştım. Diğer kısımları da matematik, fizik ve kimyaya aitti. Matematikte özellikle T Y T ve geometri sorularını ben biriktirdim. Çünkü A Y T'de mantığını anladıktan sonra sorular çok fazla yeni nesil değildi. Fakat T Y T'de çok fazla çeşitli sorular vardı. Burada mesela gördüğünüz gibi acilin branş denemelerinden soruları biriktirmişim. Bazılarının yayınları var. Altlarından da tekrardan cep şeklinde arkadaşlar sorular çıkıyordu. Çünkü bu bana eğlenceli geliyordu açıkçası. Böyle yapmayı daha çok seviyordum. Çözümlerini de gördüğünüz gibi sorunun altında yeterli boşluk varsa direkt orayı kullanıyordum. Benim için çok rahat oluyordu. Eğer sorundan alt kısmında bu tarz geniş bir boşluk yoksa da cep kısımlarının altından buradaki gibi soru çıkmıyordu da çözümü çıkıyordu. Siz de bu şekilde defterinizi tutabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi burada da geometri sorularını biriktirmişim. Mesela bazılarında geometride kuralı yazmışım. Ardından sorunun çözümünü yazmışım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü geometride kuralı bilmek de önemli. Yani sadece soruyu görüp ezberliyor gibi çözmek değil de kuralını yazıp bu tarz bir soru gördüğümde bu kural aklıma gelecek ve bu şekilde ben çıkartacağım diyordum. Mesela burada da yine alanla ilgili bir teoremi yazmışım. Daha da önemli bulduğum soruları yıldızlıyordum burada gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde beğendiğiniz soruları biriktirebilirsiniz. Şimdi de fizik kısmına geçmek istiyorum. Fizikte burada gördüğünüz gibi bunların hepsi üç dört beş soru bankasına ait olan sorularmış ve muhtemelen de birbirlerinin çok benzeri konular olacak. Demek ki o konuyu ben çok fazla anlamamışım ve gerçekten soruları da beğenmişim. Böylece gördüğünüz gibi benzer soruları da hemen yan yana yapıştırmaya çalışmışım. Yani dediğim gibi konu konu ayırmıyordum. Fakat bir konunun sorularını çözerken zaten beş test varsa direkt o soruları arka arkaya yapıştırmaya da özen gösteriyordum. Bunu da söylemiş olayım. Burada da merceklerle ilgili özellikle kendi notlarımı yazmışım gördüğünüz gibi. Kimya çoğunlukla ezberdi. Bu yüzden de hep bir iki üçlü soruları almış. Çünkü e, işlemsel sorularla ilgili bir sorunum, bir eksiğim yoktu kimyada. Fakat özellikle T Y T kısmında bir iki üçlü soru tipleri benim çok fazla kafamı karıştırıyordu. Mesela burada da bütün sayfadaki sorular o tarz sorulardan oluşmakta. Görüyorsunuz öncüllü sorular dediğimiz. Siz de bu şekilde kendi eksiğinizi bulup o soruların üstüne özellikle gitmeye çalışın. Son olarak biyolojideyiz. Gördüğünüz gibi bunlar da mesela anladım yazmışım bazılarına da. Onlar da boşken soru e, sonrasında anladığım anlamına geliyor. Bu şekilde sorunun altına eğer çözüm sığmadıysa yanına da yazdığım olmuştu. Böylece arkadaşlar soru defterine dair aklınıza gelebilecek tüm soruları yanıtlamaya çalıştım. Yine de farklı bir soru aklınıza takıldıysa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım kanalıma abone olup videolarımı beğenirsiniz. Sağlıklı ve başarılı günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.